Dünyanın farklı yerlerinden şehirleri, özellikle boş sokaklarını, hazırlanan klipleri sizlerle paylaşıyoruz. İstanbul'u paylaşacağız bu kez. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya paylaştı izleyeceğiniz görüntüleri Yaşar Güvendir'in 1960'lı yıllarda seslendirdiği bir şarkıyla. Sessiz İstanbul'u izleyelim, oradan da bir araya gidelim.
Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli.